Evet arkadaşlar, bugün e, bu kutuda gördüğünüz buhar yapıcı makineyi e, elimden geldiğince tanıtmaya çalışacağım. Şöyle kutusunu açarsak, e, bugün tarihi de söyleyeyim. yirmi sekiz Ocak iki bin yirmi iki, yüz kırk liraya aldık. E, limon şeklinde, şu şekil. İşte içinden bir tane kullanım kılavuzu, kablosu, yedek bir tane filtresi çıkıyor. Paket içeriği bu kadar. <clears throat> Telefon şarj e, aletleriyle kullanabiliriz. U S B girişli. E, bir de burada e, saati göstermek istiyorum. Şu termostatlı saatlerden. Bakın burada gördüğünüz L L yazan yer odadaki nemi gösteren kısım. E, nem yüzde yirminin altına düştüğü zaman makine göstermiyor. Yani odada yeteri kadar nem olmadığını söylüyor bize. E, bu makineyi çalıştıracağız. Şöyle bir teknik özelliklerine bir bakmak istiyorum. E, burada diyor ki saatte otuz mililitre buhar veriyormuş. Yani e, haznesi de yüz seksen mililitre bunun, şu kadar. E, bir ya aşağı yukarı bir bardak su demek, altı saatte bitiriyor anlamına geliyor. Eğer altı saatte e, bir bardak suyu nemlendirme yapıyorsa işte on beş yirmi metrekare e, bir oda için nemlendirme yapabileceğini düşünüyorum. E, şöyle bir de çalışmasına bakalım. Yani bizim bulunduğumuz oda artık o kadar nemsiz kalmış ki boğazımız falan yanmaya başladı. İşte öksürük yapmaya başladı. En sonunda bir tane bundan almaya karar verdik. Bakalım inşallah işimize yarar diye. Şöyle bilgisayara takıyorum. Bilgisayardan çalışır. İşte dediğim gibi e, telefonların U S B girişli şarj aletleri olur. Burayı taktıktan sonra şurada bir on off düğmesi var. Basıyoruz.
Evet, gördüğünüz gibi şu şekilde bir buhar atıyor. Ee, bunu saatte yüz otuz mililitre olarak yapıyormuş. Dediğim gibi e, haznesi yüz seksen mililitre ve altı saat gidiyor. Dolayısıyla altı saatte bir burayı doldurmak lazım. Ee, bir bardak suya tekabül ediyor aşağı yukarı ve e, on beş yirmi metrekare bir oda için e, yeteri kadar bir nemlendirme, buhar yapacağı kanaatindeyiz. Bakalım inşallah işimize yarar diye aldık. Ee, daha sonra bu saatteki nem değiştiği zaman yorumlar kısmına yazarım. Merak edenler için oradan takip edebilirsiniz.